Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Tavuk eti babı. beş bin beş yüz on yedi. Ebu Musa el-Eşari, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tavuk eti yerken gördüm. beş bin beş yüz on sekiz. Zehdem İbn-i Mudrib el-Ezdi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz Ebu Musa'nın yanındaydık. Ebu Musa'ya içinde tavuk eti olan yemek ikram edildi. Ebu Musa'nın yanında Teymullah oğullarından kızıl suratlı bir adam da vardı. Sanki o Rum esirlerindendi. Ebu Musa o kızıl suratlı adamı yemeğe çağırdı. O adam, ben bu hayvanı bir kere iğrendiğim bir şeyi yerken gördüm de bir daha tavuk eti yememeye yemin etmiştim dedi. Ebu Musa ona şöyle dedi. Buraya gel de sana yemininin kefaretiyle alakalı bir hadis söyleyeyim. Ben Eşari kabilesinden bir grup ile beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Kendisinden binmek ve yüklerimizi yüklemek için bir deve istedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi benim yanımda sizleri bindirecek deve yoktur buyurdu. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ganimet develeri getirildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri sorup, Eşari kabilesinden gelen grup nerededir dedi. Bizler dedik, bizler geldik. Bizlere yaşları iki ile dokuz arasında beyaz hörgüçlü beş deve verilmesini emretti. Biz yanından ayrılıp gittiğimiz zaman kendi aramızda biz ne yaptık? Onun bize verdikleri bize bereketli olmaz dedik ve hemen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme döndük. Ve biz senden deve istemiştik, sen ise bizlere deve vermedi, vermeyeceğine dair yemin etmiştin. Sen bu yeminini unuttun mu dedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. O develeri size ben vermedim. Ancak o develeri size Allah verdi. Vallahi ben şayet Allah isterse bir yemin üzerine yemin etmem ki, yemin edilen şeyin başkasını yemin edilenden hayırlı görürsem muhakkak o hayırlı olanı yaparım. Ben o yemini kefaretle çözmüştüm. Evet kardeşlerim.
Yeni bir bab, atların etleri babı. beş bin beş yüz on dokuz. Ebu Bekir'in kızı Esma, Allah o ikisinden razı olsun, şöyle dedi. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında bir atı gerdanından kestik ve onu yedik. beş bin beş yüz yirmi. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü eşek etini yemeyi yasakladı. Atların eti hususunda ise ruhsat verdi. Yeni bir bab, evcil eşeklerin etlerini yemenin haram kılınması babı. Bu konuda Seleme İbnül Ekva'nın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadis vardır. beş bin beş yüz yirmi bir. İbn Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü evcil eşeklerin etini yemeyi yasakladı. beş bin beş yüz yirmi iki. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evcil eşeklerin etlerinden yemeyi yasakladı. beş bin beş yüz yirmi üç. Ali İbni Ebi Talib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü muta nikahından ve evcil eşeklerin etlerini yemekten yasakladı. Bu hadisimizde küçük bir dipnot var kardeşlerim. Diyor ki bu, bunun açıklaması diyor. Yani muta nikahıyla alakalı olan e, dipnotumuzu daha önce dört bin iki yüz on altı nolu diyor hadisin dipnotunda geçmiştir diye not düşmüş kardeşlerim. Evet, burada şu an yok. Diğer kitaba bakmamız gerekiyor. Buradan devam edelim. beş bin beş yüz yirmi dört. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü eşeklerin etlerini yemekten yasakladı. Atların etleri hususunda ise ruhsat verdi. beş bin beş yüz yirmi beş, beş bin beş yüz yirmi altı. Berra İbni Azib ve Abdullah İbni Ebi Evfa, Allah onlardan razı olsun, şöyle dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşeklerin etlerini yemekten yasakladı. Evet kardeşlerim, bu demin geçtiğimiz dipnotu ben sizin için hemen hızlı bir şekilde bulayım ve onu okuyalım inşallah. dört bin iki yüz on altı numaralı hadisin dipnotuymuş.
Evet. Evet, dört bin iki yüz on altı nolu hadisin dipnotunda kardeşlerim muta ile alakalı, yani deminki okuduğumuz hadiste Allah Resulü Ebu Talib'in muta nikahını ve evcil eşeklerin yemesini yasakladı sözündeki muta kelimesini bir daha okuyalım. Diyor ki muta evlenme engeli bulunmayan bir kadınla bir kadınla belli bir süre içinde ve belli bir mal karşılığında seni cinsi yönlerinden şu kadar süre ve şu kadar bedel ile yararlanayım diyerek icap ve kabulde bulunmaktır. İslam'ın ilk devirlerinde zaruret gereği izin verilmiş olan bu evlilik şekli sonradan neshedilerek kıyamete kadar ebedi olarak yasaklanmıştır. Ve belli bir süreyi kapsayan nikah akitleri batıl kılınmıştır. Çünkü bu çeşit bir nikah akdiyle evlilikten beklenen amaçlar elde edilemez. İslam'ın ilk dönemlerinde muta caizdi. Bir kimse tanımadığı bir beldeye geldiği zaman orada kalacağı süre içinde eşyasını koyacak ve kendisine hizmet edecek bir kadınla evlenirdi. Muta'nın ne zaman yasaklandığını bildiren hadisler arasında bu çelişkiler hadisçiler tarafından giderilerek Muta'nın birkaç kez yasaklanıp serbest bırakıldığı belirtilmiştir, belirlenmiştir. İmam-ı Nevevi'ye göre Muta hakkındaki nehy ve serbest bırakma iki kez vuku bulmuştur. O şöyle der: Hayber'den önce helaldi, Hayber'de yasaklandı, Mekke'nin fethinde mübah kılındı, Es Evtas vakasında yani Mekke'nin fethini mütakiben olmuştur. Bundan üç gün sonra da muta ebediyen haram kılınmıştır. Evet kardeşlerim, bugün bu uygulamayı hala yapıyorlar. Bu haram kılındığı halde bu kötü işi ne yazık ki kardeşlerim İranlılar özellikle bildiğimiz kadarıyla bu işi yapıyorlar ve dünyanın çeşitli yerlerinde de gene bu işi yapanlar mevcut. Allah bizleri korusun kardeşlerim. Rabbimiz bizi Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği yolda gitmeyi nasip etsin ve bu, bu kötü, bu tür kötü şeyleri, yasak olan bu işlerden de bizleri kardeşlerim beri kılsın, korusun diyelim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. beş bin beş yüz yirmi yedi numaralı hadisteydik.
Ebu Salebe el-Huşeni, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evcil eşeklerin etlerini haram kıldı. Zuhri şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yırtıcı hayvanlardan azı dişli olanların hepsini yasakladı. Burada bir dipnotumuz var kardeşlerim. Diyor ki İslam'da haramlık ya ismen ya da illeten gelir. Burada ise gelen illeten haramlıktır. Yani keskin dişli, keskin tırnaklı ve leş yiyen hayvanların eti haram kılınmıştır. Aslında kardeşlerim burada çok açık bir şekilde beyan edilmiş. Keskin dişli ve keskin tırnaklı. Ama diyor fakat denizin ölüsü helal kılınmıştır. Yani denizin deniz canlıları bundan müstesna kardeşlerim. Bu nas kara avı içindir denmiştir. Yani ama tabi yırtıcı mesela nedir? Havada uçan mesela akbabadır. Yani bu leş yiyen, leşçilerin eti de aynı şekilde e, hem keskin tırnaklı olduğu için ve leş yediği için de bunların etleri bize yasak. Zaten bu hayvanları birçoğumuz da biliyoruz kardeşlerim. Evet. beş bin beş yüz yirmi sekiz. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme biri geldi ve eşek etleri yenildi dedi. Ardından bir kişi daha geldi ve eşek etleri yenildi dedi. İkincisinin ardından bir üçüncüsü daha geldi ve eşekler tüketildi dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir nidacıya emretti. O da insanlar içinde şüphesiz Allah ve Resulü sizleri evcil eşeklerin etlerinden yasaklıyor. Çünkü eşek eti pistir diye nida etti. Bu nidanın ardından tencereler ters çevrilip döküldü. Bu esnada tencereler etlerle kaynayıp duruyordu. Evet kardeşlerim. Sahabenin teslimiyetini kardeşlerim görüyorsunuz değil mi? Yani bu ve bunun gibi birkaç tane hadis okuduk. Yani onlara bir emir geldiğinde onlar Allah Allah'ın ayetinde buyurduğu gibi ne diyor? İşittik ve itaat ettik. Amenna ve saddakna ayetini hemen uyguluyorlar. İşittik ve itaat ettik. Hemen itaat ediyorlar. beş bin beş yüz yirmi dokuz. Aynı şekilde bizim de böyle olmamız lazım kardeşlerim. Ee, öğrendiğimizi, hatalı yaptığımız şeyleri, yanlış yaptığımız, bilmeden yaptığımız şeyleri öğrendiğimizde, doğrusunu öğrendiğimizde hemen onu terk edip e, bütün gayretimizle doğru olana, Allah'ın ve Resulünün emrettiğine yönelmemiz ve onu hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor kardeşlerim. beş bin beş yüz yirmi dokuz diyor ki Amr İbn Dinar, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben diyor Cabir İbn Zeyd'e bazı insanlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evcil eşeklerin etini yasakladığını söylüyorlar dedim.
Cabir İbn Zeyd şöyle dedi. Bunu Basra'da bizim yanımızda El-Hakem İbn Amr el-Gifari söylüyordu. Lakin bunu ilimle bir deniz olan Abdullah İbn Abbas bundan kaçınmış ve şu ayeti okumuştur. Ey Muhammed, Muhammed de ki bana vahyolunanlar arasında yiyen bir kimse, kimseye, evet bana vahyolunanlar arasında yiyen bir kimseye diyor, ölü eti yahut akıtılmış kan yahut zaten bir pislik olan domuz eti yahut da Allah'tan başkası adına kesilmiş fisk yani hayvan eti dışında yediği bir şeyin haram kılındığını göremiyorum. Öyle ki bir kimse mecbur kalırsa saldırmadan ve haddi aşmadan bunlardan bile yiyebilir. Zira Rabbin çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. En'am suresi yüz kırk beşinci ayeti kardeşlerim okumuş. İbn Abbas da bu ayet okumuş. Ama tabi e, evcil eşek eti hadislerde de gördüğünüz gibi yasaklanmış kardeşlerim. Evet. Burada bitirelim kardeşlerim. Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edelim inşallah.